Ahiret hoş geldiniz, iyi ki öldünüz. Oo Prens Bey, sizleri de mi görecektik?
Pardon da beyefendi siz kimsiniz ya? Ha? Ya bizi nereye götürüyorsunuz?
Sakin olun. Ahirettesiniz. Malum öldünüz. <laughs>
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Beyefendi, beyefendi ağzını topla. Sen biliyor musun senin karşında kim var? Buraların prensi de benim, anlıyor musun? Uhrevi bir personel var karşında, köpek seni.
Kuduruyorsun değil mi ben kral oldum diye? Ha? Kudur.
İçeride ne krallar, ne kraliçeler, ne influencerlar var, senin haberin var mı? Hala bile kral mıral diyorsun.
Seni var ya istesem şu an şurada boğdurabileceğimi biliyorsun değil mi?
Çok denediler, çok. Hele Hürrem Sultan lokumlarıma zehir kattı ama biz burada tekrar ölmüyoruz. E şimdi günah sevap skorlarınıza bakacağım müsaadenizle. Oho, liste çok kabarık. E, biliyorsunuz görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alındığı için paylaşamam. O yüzden söyleyemiyorum. Sizi direkt cehenneme alacağım. Ay, vallahi terbiyem el vermiyor. Kusacağım.
<laughs> Ciddisin.
Şaka yapar gibi bir halim mi var beyefendi?
Adım ne demiştin?
Sen kimsin be benim adımı soruyorsun?
Sizlerden biriyim diyelim. Ay kusuyordum az da.
Bu bir soru değildi aslında, bir had bildirme cümlesiydi ama anlayamadınız sanırım. Neyse. Ben Melek. Melek Bey.
Hiç duymadım. Pek popüler biri değilsiniz herhalde.
Daha önce ölmemiştiniz de ondan. <laughs> Komikti bence. Oo, bir de fal sevdanız varmış. Püh.
Ee, ben falı çok severim. Buraya kadar gelmişken değil mi? Büyücü baktıralım bir fal. <laughs> Parası neyse veririz. Aa, ne vuruyorsun be?
Beyefendi ağzınız günah kokuyor, günah. Cehennemde özel localarınız var sizin. Ee, alalım vahşi keleği. Ay yani kelebeği diyecektim.
<laughs> Anladınız mı şakayı? <laughs>
Hadi buyurun. Ama e, cehennem özel localarınızda tiyatro amfisi de var. Ne oynamak istersiniz?
Sezar'ın ölümü.
Aa, Sezar da mı oynayacak?
Sezar oynamıyor ki, ben oynuyorum.
E, o da öldü ya, kendini oynar artık. Malum o da cehennemde.
Ben Sezar'ı canlandıracağım.
Kim Sezar'ı oynayacak? Ne, ne, ne diyorsun be?
Ben hayatımda bu kadar eğitimsiz bir sohbetin içinde ilk defa kalıyorum. Salak mısın sen? Ne diyorsun be?
Cehennem parmaklarımızda deneyin. Şey, vezir parmağı gibi ama ateşten olanları. İyi yanmalar.